Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar, selamun aleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Değerli dostlar ve güzel insanlar, an itibariyle aracı kurumların hangi şirketlere yatırım yaptığını, hangi şirketlere de alıcı pozisyonda olduklarını öğrenmek istiyoruz değerli dostlar. Şimdi bu süre zarfı içerisinde e, aracı kurumlar bir anda ilgisini bazı şirketlere gösteriyorlar. E, biz de bunları cımbızla çekeceğiz değerli dostlar. E, şu an itibariyle baktığımızda ilk on aracı kurumuna bakacağız değerli dostlar. Bu ilk on aracı kurum hangi şirketlere yatırım yaptığını, hangi şirketlerde alıcı pozisyonda olduklarını göstereceğiz. Şimdi bir güncelleştirelim değerli dostlar. Evet, şimdi ilk etapta biraz önce Bank of America birinciydi. Şimdi Yapı Kredi Yatırım birinci sırayı ele geçirdi işlem hacmi anlamında. Şimdi Yapı Kredi Yatırım e, Türk Hava Yolları'nı, Petkim'i, Kozal'ı, Gübre Fabrikası'nı aldığını görebiliyoruz. Burada da yüzdelikleri var, net lotları var, maliyetleri var. Aynı şekilde karşı tarafta satanlar kısmında işte Kardemir'deyi, Ereğli'yi, Koza'yı, Şişe'yi sattıklarını, burada yüzdelik anlamda ka- ne, yüzde kaçla sattıklarını, net lotu ne kadarmış, ne kadar lot sattıklarını, burada maliyetleri kaç T L olduklarını hepsini görebiliyorsunuz değerli dostlar. Şimdi tekrar söylüyorum, Yapı Kredi Yatırım aldığı, şimdi biz alım tarafında olduğumuz için bizim e, yani bizi etkileyen, bizim için önemli olan alıcı pozisyonda olan e, hisseler. Hani bu aracı kurumlar hangi şirketlere yatırım yaptığını, hangi şirketlerde lotlarını yükselttiğiyle ilgili e, kısım bizi ilgilendiriyor. Şimdi Yapı Kredi'ye baktığımızda Türk Hava Yolları, Petkim, Kozal, Gübre Fabrikası. İkinci sırada en çok işlem hacmine sahip Bank of America'nın alım yapmış olduğu şirketlere baktığımızda Türk Hava Yolları, Bimaş, Froto, Petkim, Toaso'ymuş değerli dostlar. Bunların ekran görüntüsünü çekebilirsiniz. Yani merak ettiniz. Çünkü bu şirketler önümüzdeki günlerde daha da prim sağlama durumu söz konusu olabilir. Onu da sizlere söyleyelim. Ondan sonra en çok işlem hacmi anlamda üçüncü sırada İş Yatırım varmış. Burada aynı şekilde Bimaş, Petkim, Ereğli, e, Koç Holding. Yani totalde baktığımızda Bimaş bu üç kurum arasında toplandıklarını görebiliyoruz değerli dostlar. Bu da ince bir ayrıntı olarak karşımıza çıkabilir. Şimdi Ak Yatırım'a baktığımızda Kozal, Şişe, Tav Havalimanlarını e, alım yaptıklarını görebiliyoruz. Garanti Yatırım'a baktığımızda Tüpraş, Ereğli, Şişe, Koza'yı aldıklarını görebiliyoruz. Vakıf Yatırım'a baktığımızda Türk Hava Yolları, Şişe, Tüpraş, Froto'yu aldıklarını görebiliyoruz. T E B Yatırım'a baktığımızda Şişe, Alarko Holding'i aldıklarını görebiliyoruz. Ben bankaları saymıyorum. Gedik Yatırım'a baktığımızda Aselsan, Türk Hava Yolları, Doğal, Şişe, Tüpraş'ı aldıklarını görebiliyoruz. Burada yüzdelikleri var. Burada a, Almış oldukları net lot sayısı var. Burada alım yaptıkları lotun ortalama maliyeti yazıyor. Buradan bunların da ekran görüntüsünü çekerek aslında bir fikir e, birliğini oluşturabiliriz. Q N B Finans yatırımına baktığımızda en çok alanlarda Arçelik var, İŞGO var, Petkim var, Sasa var, Kozal var değerli dostlar. A bir Kapital menkul değerlere baktığımızda Türk Hava Yolları var, Şişe var, Sasa var, Petkim var, Aselsan var. Bunları almışlar. Ünlü menkul değerlere baktığımızda değerli dostlar en çok alım yaptığı ilk beş şirkete baktığımızda Koza varmış, Ereğli varmış, Aksa varmış değerli dostlar. Halk yatırıma baktığımızda Kardemir'de Enerjisa, Turkcell, Aselsan, Kozal varmış değerli dostlar. Yatırım finansmana baktığımızda Tüpraş varmış, Koç Holding, Zoren, Kardemir'de Aksen varmış değerli dostlar. Info yatırıma baktığımızda da Kardemir'de Kozal, M R G O ve Garam varmış. Burada karşı tarafta da satılan kısımlarını görebiliyoruz değerli dostlar. Yani bugün aracı kurumlar bu şirketlere yatırım yaptıklarını görebiliyoruz. BIST otuz şirketlerine ağırlık verdiklerini görebiliyoruz değerli dostlar. O yüzden e, bu şirketlere bence dikkat edin. Bakın Yapı Kredi bir yenileyelim. Bakın Yapı Kredi yerini Bank of America'ya e, aldı an itibariyle. İşlem hacmi anlamında en çok e, şu an Bank of America alımda olduğunu görebiliyoruz. Şimdi Bank of hangi şirketleri almış? E, Türk Hava Yolları, Petkim, Gübre Fabrikası ve şu an listeye Peker Gayrimenkul de girdiğini görebiliyoruz değerli dostlar ve güzel insanlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi hiçbir şekilde değildir. E, şu an ilk on e, aracı kurumun hangi şirketlerini aldığını, hangi şirketlerini sattığını, hangi şirkette kaç tane lot aldıklarını, kaç tane lot sattıklarını, maliyetleri neymiş bunları tamamen ekte görebilirsiniz değerli dostlar. Videoyu duraklatarak en ince ayrıntısına kadar buradaki yüzdelikleri, net lotlarını, maliyetlerini görebilirsiniz. Sizler için faydalı olacağını düşünüyorum değerli dostlar. Çünkü bu şekilde işlem hacmi yüksek olduğu bir günde değerli dostlar bu şirketlerin bu şirketlere, bu aracı kurumların bu şirketlere yatırım yapması önümüzdeki zaman dilimi içerisinde güzel seviyelere gelebileceğine inandığımız için bu rasyolara bakıyoruz değerli dostlar. Dediğim gibi tekrar söylemekte fayda var. Yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.